Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Dizilerden Yalı Çapkını, Yalı Çapkını'nda neler yaşanıyor arkadaşlar? Kısa özetle sizlere geçiyorum. Yalı Çapkını'ndan en son görüntüleri hemen sizlere de aktarmaktayım. Yalı Çapkını'nda neler yaşanıyor? Yalı Çapkını'nın onun en son görüntüleri hemen sizlere de sunuyorum. Olaylı görüntüleri sizlere de bölüşmekteyim. Seyran ve Ferit Pelin arasında büyük gerginlik devam ediyor. Pelin Ferit'in peşini bırakmıyor arkadaşlar. Neler olacak? Seyran'la Ferit arası düzelecek mi? Olaylı görüntüleri hemen sizlere de bölüşmekteyim. İzlemede kalın arkadaşlar.